Elimde gördüğünüz şişlerde sakatatın bir kısmı bulunuyor.
Welcome Adana Kozan Türkiye. Türkiye.
Thank you very much. Ali.
Bu tür mekanlara sahip çıkmamız gerekiyor.
Doğal şalgam Kozan'a ait.
Menengiç kahvesi içiyoruz.
Very beautiful.
Adana Medeniyetler Şehri Kozan'dan herkese selamlar. Ben Ahmet Yaralı, Doyurucu Hatta YouTube kanalıma hoş geldiniz. Dostlarla birlikte buraya geldik. Mehmet Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederim efendim. Hoş geldiniz.
Teşekkürler. Bugün arkadaşlarla bir Kozan ve Kadirli gezisi yapacağız.
Evet efendim.
İlk durağımız sizsiniz. Burada neler yiyebiliriz?
Teşekkür ederiz. Şu an elimde gördüğünüz şişlerde sakatatın bir kısmı bulunuyor. Böbrek, yürek, ciğer, akciğer ve tabii ki kuzu kaburgamız. Gördüğünüz gibi çöp şişimiz burada.
Fiyatlar ne kadar burada?
30 TL, bir kişilik 30 TL.
Peki neresi burası? Nasıl gelebilir buraya?
Burası Bünyamin Bağıryan'ın mekanı. Adana'nın Kozan ilçesinde, Adana'ya 60 kilometre, 70 kilometre uzaklıkta. Kozan'ın tam merkezinde, belediye binasının yanında Bünyamin Bağıryan'ın mekanı. Saat 7.30-8 gibi servisimiz başlıyor. Akşam saat 8-9'da bitiyor. Günün her saatinde bu şekilde. Sadece pazar günleri hariç. Pazar günleri nöbet sistemi var. Pazar günleri kapalıyız. Pazar günleri ayda bir pazar açığız. Yani diğer pazar dinleniyoruz.
Bünyamin Mehmet Bağlıyanık Baba oğul ciğercisindeyiz. Bağlıyanık ciğercisindeyiz. Sabah kahvaltısında dostlarla birlikte ciğer yiyoruz.
Kimyon da ben kim hocam?
Ciğerin olmazsa olmazı. Dost dediğim böyle o değil mi? Kimyon.
Soğan salata.
Ciğer. Biber de mi?
Biber de kat istersen soğan salata.
Biber. Şu şekilde acı biber. Şu şekilde soyuyorum ben. Üzerine acı biber. Ve şu şekilde yapıyoruz. Bismillah diyerek başlıyoruz. Ustalarımızın ellerine sağlık. Mükemmel. Arkadaşlar acıyı tavsiye ederim. Acı ekleyin.
Nöbetçi ciğerci usulü. 3 esnafımız var. 3 esnafımızın arasında haftada bir o nöbetçi oluyor. Diğerleri kapalı oluyor.
Sırrı hocam buradan sonra nereye gidiyoruz? İkinci durak neresi?
Kozan Kalesi Menengiç kahvesi içmeye gideceğiz inşallah. Hem de bir panoramik çekim yapabiliriz.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Güle güle hocam.
Sağ olun efendim.
Ciğerin üzerine halka tatlısı yiyeceğiz. Tatlıcı ikizlerdeyiz. Yahya kolay gelsin.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Teşekkürler. Burada neler yiyebiliriz?
Burada halka tatlı tulumbamız, taş kadayıfımız, lokma tatlımız, onun haricinde ciğerimiz falan var tatlı haricinde.
Sizde ciğer mi var? Ne Kozan?
Kozan'da ciğer var. Tatlı sonrası.
<laughs> Ben dedim sizde mi var?
Şu anlık daha yeni başladık. Birazdan yeni çeşitlerimiz de çıkacak.
O zaman yılın ilk müşterisi biziz, doğru mu?
Aynen doğrudur.
İnşallah size hayırlı gelir.
Amin inşallah.
Yahya kardeş, bu tatlılar ne kadar?
Tanesi 2 lira.
Yani halka tatlı ve diğer tatlı öyle mi?
Aynen. Fıstıklı halka tatlımız da var. O daha çıkmadı. Onun tanesi de 4 lira.
Yahya görüşmek üzere. Hayırlı işler, bol kazançlar.
Kendinize iyi bakın. Afiyet olsun. Görüşmek üzere.
Buradan yukarı tırmanarak yediğimiz ciğerleri eriteceğiz. Kale girişi.
Ben Battal Gazi.
İsmail Hoca yoruldu mu?
Abi. Ah. Bir zamanlar yediğin ciğerler. Şimdi seni
Evet, şimdi tırmalıyor. İsmail Hocam biz YouTube'da boşuna demiyoruz. Ne yapacağız? Yediklerimizi eritmemiz gerekiyor. O yüzden buradayız.
kesinlikle abi.
Hocam bunu bak az soğuk yakmış.
Kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Yoruldunuz mu?
İster istemez. Yoruyor insan abi.
Nereden geliyorsunuz?
Buralıyım aslında.
Kozan Kalesi'nden Kozan'ın görüntüsü. Kozan Kalesi'ni fethettik. Bu tür mekanlara sahip çıkmamız gerekiyor. Çok uzak değil Adana'ya. Mutlaka bu tür yerlere gelip bu tür tarihi mekanları gezmenizi tavsiye ederim. Hello.
Hello, I'm from Alaska.
Good morning.
Good morning. How are you doing, everybody? Yeah, I love my visit to Turkey. It's beautiful here. Welcome, friendly people.
Years old.
Yes, I am 56 years old. Yeah, 5'6". <laughs> And New Year's resolution, stay in shape, <laughs> be strong. <laughs> Like Muhammad Ali. <laughs> How do you say soup?
Ciğer neydi ya?
Corcho,
One minute.
Soup.
Çorba diyor, çorba. Çorba. No, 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 no.
Çorba.
<laughs> Çorba.
No, no, no.
Çorba.
Çorba.
It's intestine soup.
Kebap, ciğer, şırdan.
Yeah.
İsmail Hocam şırdan.
Şırdan. Oh, it's great.
Yeah, you're right. <laughs> Okay.
Bisiklet sürenle bisiklet sürmeyen arasındaki fark. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. Kale gezimiz bitti. Şu an Kozan'a doğru gidiyoruz. Merhaba, kolay gelsin.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Şimdi biz kaleyi ve Kozan'ı gezmeye geldik. Burada neler yiyebiliriz, neler içebiliriz?
Burada menengiç kahvemiz meşhur bizim. Menengiç kahvesi içmeye herkesi bekleriz. Menengiç kahvemizi il ve ilçelerden çok kişi sayıda geliyorlar. Menengiç kahvemiz meşhur.
Ne zaman açık burası?
Sabah 9 ile akşam 9 arası açık. Kış günü. Yazın tabii saatlerimiz uzun olduğu için yazın daha ilerleyen saatlerde kapatıyoruz. 11 gibi falan.
Bu ne ustam?
Bu menengiç kahvemiz. Diğeri harnup kahvesi.
Ya ben ne diyorum abi sana? Harbi
Bunu kaleye gelenler burada içebilir değil mi?
Tabii ki abi.
Peki fiyatı ne kadar?
Harnup kahvemiz 10 lira. Harnup kahvemiz var, menengiç kahvemiz var.
Peki burada başka ne içebilir?
Nescafe'miz var, Türk kahvemiz var. Ama bizim normalde menengiç kahvemiz meşhur burada.
Bu da keçi boynuzu kahvesi, sütle yapılıyor. Buraya has. Bu da çok güzel. Kozan'da. Ben 2006'da hani tanıştım bununla. Kozan'da tanıştım yine. Çok memnun kaldım. Yani bu tadı da bulamadım hiçbir yerde. Tavsiye ederim, güzel. İçiniz ısınır soğuk havalarda.
Çok güzel, ilk defa deniyoruz, güzelmiş. İsmail hocama güveniyoruz.
Evet. Arnavut Coffee. Very beautiful.
Körde yatan şaşkın kalmış.
İngilizceyi bugün mü öğrendin?
Bir turist gördü.
Very good.
Bir turist gördü, konuşması değişti.
Delicious.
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 Mesela karıştır, dibindeki toz harekete geçer, hepsini beraber tüketmiş olursun. Tabana kaldığı zaman.
Çok güzelmiş ya.
Afiyet olsun arkadaşlar.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Menengiç kahvesi içiyoruz. Kalenin girişindeyiz.
Kozan Kalesi. Kozan Castle.
Doğal kaşık.
Is entre.
Fatih Hocam, bundan sonra senden özel ders alıyoruz. Müthiş. Kesinlikle buraya gelip kahve içmeyi, buradan da Kozan Kalesi'ni fethetmeye herkesi bekleriz.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Tarihi Hoşkadem Camii, Büyük Cami diye geçer. Burası tarihi Kozan'ın eski çarşısı.
İsmim Murat Mercan. Paçağın Paça Çorba Salonu işletmecisiyim.
Murat Bey işin başında. Allah hayrınızı kabul etsin.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Peki burada Murat Bey, Paçağan'da neler yiyebiliriz?
Paçağan'da yaklaşık 28 çeşit menümüz var. Midye haricinde tüm sokak lezzetlerini barındırıyoruz.
Dana sucuğu.
Ustam kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ olun.
Tüm lezzetleri tatmayan tüm halkımızı bekleriz.
Görüşmek üzere.
Allah razı olsun.
Merhaba.
Merhaba.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Şimdi burada neler alabiliriz? Biz Kozan'ı gezmeye çalışıyoruz. Burayı tavsiye ettiler. Doğal ürünleri olduğunu. Ne alabiliriz?
Buradaki ürünler Kozan'da yapılıyor. Hepsi el yapımı ürünler, doğal ürünler. Doğal şalgam Kozan'a ait. Nanemiz var.
Öyle mi?
Kornişon turşusu el yapımı, doğal.
Peki fiyatlar nasıl burada? Mesela şalgam ne kadar?
Şalgam 20 TL bu şekilde.
Camda olduğu için pahalı.
Evet, evet. Böyle çıtımığımız var. Yine Kozan'ın yöresine ait. Nar eşkisi. Hurma pekmezi. El yapımı. Bu şekilde şöyle zeytinyağısı. 3 çeşit kolonyamız var. Portakallı kolonyası, zeytin kolonyası.
Yani bunlar tamamı Kozan'da mı yapılıyor?
Şöyle sabun. Evet, Kozan'da yapılıyor. Burada paketlenip cam şişelere koyulup
Yani Türkiye'nin her tarafına gönderebiliyor musunuz?
müşterilerimize satılıyor.
Veya kargo mu var? Veya nasıl oluyor?
Evet, kargo şeklinde, kargo dışarıdan da söylenilebiliyor. İnternet üzerinden satışımız da var.
Cam sağlıktır.
Aynen, cam sağlıktır.
Teşekkürler.
Rica ederim, güle güle, kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere, iyi günler. Sağ olun. Danya, goodbye.
Goodbye. Good to meet you, Ahmet.
Bu tür videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki mekanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.